Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu, merak ediyor mu, pişman mı, adım atacak mı? Bu bir kolektif açılımdır. Herkese niyetlidir. Size eğer uyuyorsa lütfen etkileşim için olumlayıp yoruma yazın. Benim tariflerim biraz nokta atışıdır, öyle derler. Kul kula vesiledir diyelim. Bakalım bize kaç gün içinde bir dönüş verir. Tarih de vereceğim eğer kartlar bana bunu öngörürse. Diyelim ve başlayalım. İçinizden güzel bir dilek tutun. 7 adet kart seçeceğim. Bakalım. Şimdi karşılıklı konuşma çıkmış. Bakın bir şeyleri çözmek, mahkeme etmek, karşılıklı konuşmak. İlk kartımız bunu verdi. İkinci kartımız onun yolunu beklediğinizi, pişman olsun, dönsün, arasın, iletişim kursun diyorsunuz. Karşılıklı bir bekleme var. Ama bakın haber kartı çıktı. Size kesinlikle adım atacak. Biraz kırgınsınız. Bir karar vermek istiyorsunuz. Ama kalp olarak da duygu olarak da seviyorsunuz. Kırgın da olsanız yolunu dediğim gibi bekliyorsunuz. Biraz haksızlığa uğramış olabilirsiniz bu ilişkide. Bakın yalan, dolan, ihanet, haksızlık. Bu kart açıldı. Kalp kırıklığınız bundan olabilir. Ama bakın aşk kartı geldi. Yeniden başlama, yeni sayfa açma, konuşma, çözme. Evet, zor günler yaşanmış. Biraz belki birkaç kere ayrıl barış da oldu. Kırgınsınız ama karşıdaki insan pişman olmuş. Sizinle görüşecek, adım atacak, haber kartımız gelmiş. Yolunu bekliyorsunuz. Karşılıklı bir şeyleri konuşarak çözmek, mahkeme etmek. Bakın bazen bazı sevgiler bazı ayrılıklarda sorunları aşabilir. Öyle görüyorum. Kartımız iki vade verdi. Hep 2 gün 2 hafta içinde çözülecek diyebilirim. Aşkla kalın, hoşça kalın. Yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.